Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Galatasaray maçının ilk yarısı bitti. Ee, bir haftadır burada duran top duran top diyoruz. Basit faul olmasın diyoruz. Maalesef hiç beklediğimiz gibi baskı falan da olmadı. Biz pozisyona girdik Semih'le. Onlar Yunus'a pozisyona girdi. Sonra duran top kazanmaya başladılar. Ee, bence rakibe bir tık daha basit fauller veriliyor. Bizde Rafa'ya yapılan iki tane hamle var. Verilmedi. Ee, orada yine Barış'ın daha erken kart görebileceği pozisyon var. Son adam mı değil mi onu şu an bilmiyorum. Konuşuruz. Ee, ama duran toptan golü yedik. Golü yemeden önce de bütün duran topları vurduk. Kornerde vurdular. Çok rahat. Yani burada ne anlattıysak oldu. Rakibin tek hücum silahı duran top ve içeri kesme atmaları dedik. Kesme attılar. Vurdular kafayı. Kötü vurdular. Duran topta da dört beş duran top kullandılar Berkcan. Dördünde kafayı vurdular. Birinde vuramadılar. Vurdukları dört duran topun bir tanesi de gol oldu. Ee, ama e, oyunun ben hala kötü olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Davinson Sanchez'in orta sahada çift kayarak daldığı pozisyon bence o da e, faul olmalıydı. Hakem yani çok basit faul veriyor Galatasaray'a. Bunu da konuştuk. Hakemi baskı altına alacaklar dedik. Dakika daha bir de Kaan Ayhan elleri kaldırıyor mesela. Avantajını yaşıyorlar. Bizim de devreye girmemiz lazım. E, duran toptan gol yedik. Sonrasında Beşiktaş'ın çok fazla o alanları yine bulduğunu, bazen kullandığını, bazen kullanamadığını gördük. İkinci yarıda bence maçın içindeyiz. İkinci yarıda işler değişebilir. Ee, burada performans olarak ben Endur'u beğendim. Joao Mario kısmen beğendim ama bazen çok yavaş kalıyor. Joao Mario mu böyle yaptın?
Endura.
Endur çok iyi oynuyor bence. Joao Mario yavaş kalıyor. O, o Davinson'a kaybettiği toptan sonra da yani daha hızlı karar vermesi lazım. Bir tane Immobile top atmaya çalıştı. Sanchez araya girdi. Onları daha hızlı vermesi lazım. Ee, ben hakem performansını hiç beğenmedim. Beşiktaş'ın maç içinde kaldığını düşünüyorum. Rakip öyle aman aman bir baskı kurmadı. Yani duran toptan gol attılar. Bu adamların bir numaralı silahıydı, attılar. Bizim de silahlarımız var. Kullandık. Rafa girdi, Immobile girdi, kart gördü vesaire vesaire. İkinci yarıda işler hala değişebilir. Ben benim ilk yarı yorumum böyle. Senin ilk yarı yorumunu alalım. Ondan sonra ikinci yarı ne olabilir? Oyuncu değişikliği olur mu? Oyun değişir mi? Onları konuşacağız.
Tabii çok hızlı bir genel özet yapayım o zaman. Maç aslında dengeli başladı.
Tabii.
İlk birkaç dakikadan bahsediyorum. Sonrasında Semih'in bir pozisyon var. Birincisi Semih kardeşim. Sol çaprazdayken o kadar çizgiye yakınken ayak dışıyla vurulmaz. Geçen seninle beraber yayından önce Fenerbahçe Beşiktaş maçında Quaresma'nın golünü izledik. Fenerbahçe attı. İki golden üç, ikincisini izledik. Hatırlıyor musun? Aynı yerde sol ayağıyla vurdu Quaresma.
Evet.
Quaresma'nın kariyerinde kullandığı sol ayak sayısı toplam üç falandır. Semih biraz örnek alsın. Oradan ayağının dışıyla vurulmaz. Çeviremez top. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Öyle bir teknik vuruş yok. Rafa Silva değilse onları yapamıyorsun zaten. Rafa Silva da bazen yapamıyor. Dolayısıyla oradan vuracaksan soluyla vuracaksın.
Evet.
Kaldı ki vurmak da doğru tercih değil. İçeride bomboş adam var. Birincisi Semih bu cepte. İkincisi maç denge dedik. Semih pozisyon buldu dedik ve yararlanamadı dedik. Galatasaray çok potansiyel pozisyon veriyor. Bu ne demek? Evet, pozisyona müsait bir savunma yapıyor ya da yapamıyor. Ama Beşiktaş bir şekilde olgunlaştıramadı. Birincisi sol kanatta olan Barış Alper Silva, şey Barış Alper ve Rafa Silva eşleşmesi var.
Niye bunu kullanamadı Beşiktaş bilmiyorum. Rafa Silva'nın kariyerinde, kariyerindeki en kolay savunma oyuncularından biri karşısında olması gereken.
Bir kere kullandı.
Bunu kullanması gerekiyor. Bu Rafa özeline değil bu arada. Beşiktaş'ın oyunuyla ilgili. Bu da cepte. İkincisi, Galatasaray'ın hücum organizasyonu ürettiği tek bir şey konu var. Ya geçiş ya da ön alan presi. Kaldı ki ikisi de geçiş demektir aslında. Ön alan presi diyelim biz ona. Tamam mı? Ön alan presi. Adamlar gerçekten bunu çok iyi yapıyor. Galatasaray bunu yıllardır çok iyi yapıyor yani. Okan Buruk geldiğinden beri çok çok iyi yapıyor. Yani en kötü oynadığı maçlarda bile bunu çok iyi yaptılar. Ee, topu çıkartamayabilirsin. Bunu anlayabilirim. Ona ayrı konuşuruz yani. O uzun bir mevzu. Tamam mı? Onu geçtim. Aynı zamanda buna gelece-, geleceğiz birazdan. Aynı zamanda ön alan pres, ön alan presinden çıkamıyorsan topu dikersin ya da başka bir şey yaparsın.
Pardon, burada.
Gereksiz faul yapmazsın. Bak topu kaybı yapabilirsin. Gereksiz faul yapmazsın.
Evet.
Semih üst üste iki kere yaptı. Şimdi Se-, o golden önceki duran topta Semih'in faul olup olmaması ile ilgili konuşuluyor.
Masuaku yaptı.
Gol.
İlkini Masuaku yaptı.
Tamam, ondan önce Semih'in yaptığı bir tane daha var.
Semih Masuaku yaptı. Evet, doğru doğru. Aslında faul devam etti hakem, bir tane daha faul oldu. Evet.
Evet, o üç dört tane, üç dört dakika içinde iki tane Semih'in var. Şimdi Semih'in o yaptığı faul ge-, devamına gelen golle Semih faul yapmadı deniyor ya. İnanın bilmiyorum. O kadar detaylı bakmadım. Faul var ya da yok. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Samimi söylüyorum. Ama burada önemli olan bu hakem eleştirisi değil, Semih eleştirisi benim yaptığım. O pozisyonun faul olup olmamasıyla alakalı sadece yüzde bir, yüzde ikidir. Bir şey yaparsın faul olur, bir şey yapmazsın faul olmaz ya normalde kurallara göre. Semih'in onu yapmaması gerekiyor zaten normalde.
Evet.
Hani faul olmasa bile yapmaması gerekiyor. Anlatabildim mi? Hani dedim ya az Evet.
Tehlike de yok. Sırtı dönük Icardi topu almış taç çizgisine doğru. Hatta yayında konuştuk ya, Frankfurt maçında Immobile'nin yaptığını yapmayalım diye.
Icardi heh, çok güzel özetledin.
O oldu.
Çok güzel özetledin.
Pardon.
Çok güzel özetledin. E sen bu rakibe bu kadar duran top fırsatı verirsen atar. Bak Avrupa'daki hiçbir takım Galatasaray'a bu kadar duran top fırsatı vermez. R F S vermedi. Atak yapsınlar, duran top vurmasınlar dedi. Adamlar bunu kovaladı. Aldığı her topu sırtını dönük olarak almasının bir sebebi var adamların ya. Çünkü duran topuna güveniyor adam.
Evet.
Ve vurdurdun sen. Sürekli vurdurdun. Yapmayacaktın bunu.
Başka bir şey yok ya. Başka bir şey yok. Duran top dışında başka bir şey yok. Bunu anlattık, konuştuk. O basit faul, hakem bak onlara basit faul veriyor. Bizim kaç tane faul es geçti ama Semih'in orada sırtı dönük Icardi taç çizgisine gidiyor. Karışmaması lazım abi. Hiçbir şey yapamaz orada Icardi. En fazla alır ve topu geri döner.
Özetle, özetle Allah'tan bir sıfırdan sonra Beşiktaş biraz daha toparlandı ama hala bence çok çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Galatasaray bence gerçekten kötü.
Kötü. Kötü.
Galatasaray gerçekten kötü. Bak Beşiktaş şu an Galatasaray kötü yakaladı.
Bir şey yok.
Bence değerlendirsin. Ayrıca Semih'in biraz bilmiyorum ya değişsin ya da devreye girsin Semih.
Arkadaşlar bakın net söylüyorum. Sayın Başkanımız göreve talip olduğunda Paris Saint-Germain Başkanı ile aynı zamanda yayıncı kuruluşun baş sahibi değil mi bu? Ben mi yanlış hatırlıyorum Göktürk?
Evet. Evet.
Onunla başkan olunca fotoğraf paylaştı mı?
Paylaştı.
Seçim, seçim zamanı. Paylaştı değil mi? Peki şimdi ben buradan soruyorum. Sayın Başkanımıza soruyorum. Sayın Hasan Arat'a. Sayın Başkanım, bu arkadaşın derbi maçında spiker olarak ne işi var?
Ali Ferah Bot. Şimdi diyeceksiniz ki ya Bülent Uslu ne alakası var ya, işte şimdi derdimiz spiker mi? Evet, derdimiz spiker, çünkü daha spiker bak göstere göstere yapıyorlar. Bu hakemin sahada ilk yarı Beşiktaş'ı doğraması tesadüf değil arkadaşlar, tesadüf değil. Beşiktaş'ın hakları savunulamıyor. Savunulmuyor. Beşiktaş'ın hakkı savunulmuyor. Beşiktaş'ın hakkı yeniliyor. Sahada o Sanchez denilen oyuncunun şu anda sahada olması, atılmaması futbola ihanettir. Rafa Silva'ya yapmış olduğu minimum sarı kartlık, bak minimum diyorum.
Tabii.
Kırmızı kart verse hiç kimse belki bir şey söyleyemeyecek. Minimum sarı kartlık harekete faul bile vermeyen bak işte şu ekranda gördüğünüz şahıstır.
Aynen öyle.
Tamam mı?
Hadi.
Bu şartlar altında, bu şartlar altında oynuyoruz. Ha, Semih'e de söyleyeyim. Semih'e ne söylesek yani yapma kardeşim. Birinci faulünü yapmışsın. İkinciyi de yapıyorsun. Gösteri gösteri yapıyorsun. Adamların duran toptan başka atacak bir şey yok zaten. Hali yok da. Bunu da yapıyorsun ama bizi bu hale kim getirdi? Adamı sen yedi maç, yedi maç ilk on birde oynatmıyorsun. Oynadığı maçta penaltı kazandırıyor. Ertesi maç bir daha oynatmıyorsun. Ne dedik biz? Bu çocuklar oynayarak gelişir. Oynayarak deneyim, tecrübe kazanırlar. Oynatmayarak kazanamazsın. Bak oynat, oynatmıyorsun, oynatmıyorsun, oynatmıyorsun. Aynı Hekimoğlu'nda yapılan hata. Aynı Hekimoğlu'nda yapılan hata. Gittin, bak Ajax maçını ilk on birinde oynattın. Yok ettin çocuğu. Bugün de Galatasaray'da on, bak bu çocuk on dokuz yaşındaki çocuktan bahsediyoruz. Oynatmıyorsun, oynatmıyorsun bugün. Ve bu çocuk kritik bir hata yaptı şimdi. Buna Allah korusun bugün kaybedersek eğer sırtına yapışacak bir şey e, yap. Ya olmaz abi bak çok hatalar yapıyoruz. Uy- uyarılıyor. Herkes uyarıyor ama göstere göstere yapılıyor. Bir kez daha söylüyorum. Şu anda ilk yarıda Beşiktaş'ın hakkı çatır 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 yenildi arkadaşlar. O kadar söylüyorum. Bu kadar sahipsiz kaldık. Sene iki bin on yedi Bülent Yıldırım'ın son maçı. Şampiyonluğu aldı. Hatırlayın. Galatasaray'a verdi. O zaman da çok güçlüydük. Biz Galatasaray'ı yenecektik. Bugün sene iki bin yirmi dört sahada Bülent Yıldırım var arkadaşlar. Bugün sahada Bülent Yıldırım var. Resmen doğradılar. Kasap gibi biçtiler. Sahada dayak yedik. Resmen sahada Bülent Yıldırım var. Ve bunu göstere göstere yaptılar. Spikerin de göstere göstere verdiler. Dediler ki kardeşim siz Okan Buruk'a ceza aldırmaya çalıştınız. Nanik dediler. Nanik. Aldıramazsınız. Siz Yunus Akgün'e ceza aldırmaya çalıştınız. Nanik dediler. Ona da ceza aldıramaz. Nanik yapıyor adamlar. Tamam mı?
Biz bak ne yaptık? Onları ceza aldırtmadığımız gibi Galatasaray T V'de yıllarca çalışmış adamı bugün spiker olarak atattırdık.
Belli ama o ya. Maç izlerken hissetmiştir insan.
Net. Net. Arda kardeşler. Bak hakem atattık. Arda kardeşler geldi. Arda kardeşler geldi. Bizi bugün doğradı arkadaşlar. İlk yarıda doğradı. Ben ikinci yarı ne yaparız söyleyin bakalım. Buyurun.
Abi ikinci yarıya geçmeden ufak bir soru soracağım sana. Barış'ın pozisyonunda son adam mı o? Hiç inceleme bile olmadı. Direkt duran top başladı.
O merkezde değil.
Ben bilmiyorum.
Merkezde olmadı. Bir de Immobile kontrol edemediği için bence kırmızı çıkmazdı oradan. Ona bir şey diyemiyorum. Ama mesela Sanchez'in Silva'ya müdahalesi, Rafa'ya müdahalesi. Ben normalde hakem konuşmama rağmen bunları söylüyorum.
Faul
O apayrı bir dava.
Faul çık.
O apayrı bir dava.
Faul çık.
Ben Giovanni Hoca'yı ilk defa öyle gördüm bu arada, biliyor musun?
Bir de o
İlk defa böyle zıpladı mıpladı bir şeyler yaptı mesela.
çıldırdı adam ya. Bir de seninle konuştuk. Rafa Silva'yı tackle'la durduramazsın dedik. Torreira faul yapıyor. İlk Torreira'nın pozisyonu var. Faul, direkt Rafa'nın ayağına vuruyor. Orada da faul vermedi. Hatırladınız mı maçın başında yine? Döndü Sanchez faul yapıyor. Döndü Barış faul yapıyor. Kardeşim anlamıyor musun? Kafanız mı? I Q'nuz mu düşük? Zeka probleminiz mi var? Rafa Silva'dan tackle'la top alamazsın. Sen faule göz yumuyorsun. Ve top kaybı olarak gözüküyor. Faul vermiyorsun faulü. İkinci yarıda bence işler değişebilir. Biz ilk yarıda da oyunun içindeyiz. Hiç öyle beklediğimiz bir Galatasaray, hiç öyle beklediğimiz bir baskı yok. Bir iki tane topu daha doğru kullanmamız lazım. Ee, Berkcan sen oyuncu değişikliği veya oyun değişikliği bekliyor musun?
Semih'le ilgili şunu söyleyeyim. Çok, bak çok kötü bir maç çıkardı. İlk, ilk kırk beş çok kötüydü Semih'in. Maalesef onun o hareketi bulmak çok zor. Ama buradan geri dönüp ikinci yarıda çok iyi işler yaparsa muhteşem bir iştir bu. Büyük futbolcu işidir bu. Derbide ilk yarı çok kötü oynuyorsun. Belki de gole sebebiyet veriyorsun. Ondan sonra dönüyorsun mesela skor katkısı veriyorsun ya da çok iyi oynuyorsun. Psikolojik olarak çok büyük bir şeydir bu on sekiz on dokuz yaşındaki bir topçu için. Bir de ilk tam sezon oynuyor bu çocuk bak bu arada.
Berkcan şeyi gördün mü? Bak e, gruba attılar. Kırmızı kart olabilir. Bir daha bir bakar mısın abi buna?
Abi baktım. Bence, bence bu tarz pozisyonda kırmızı kart ama artık vermiyorlar. Eskiden mesela beş on sene önce bunlara kırmızı karttı. Şu an kural olarak vermiyorlar diye biliyorum. Çünkü kontrol etmemişti ya da merkezde çok değil. Hakem de öyle dedi. Merkezde değil diye dedi. Bence yanlış ama kural olarak böyle. Onu biliyorum çünkü.
Abi faul vermiyorlar. Barış Alper bam güm vuruyor. Onların hepsi faul. Bunu konuştuk.
Bütün Ga- bütün Galatasaraylar Barış Alper'e göm- yük, yük, yükleniyor.
Barış Alper sol bek oynayıp
Onu da söyleyeyim.
Abi zaten Barış Alper sol bek oynayabilecek bir adam değil. Hep faul yapar dedik. Yapıyor. Hakem vermiyor ki. üç faul yapıyorsa birini veriyor. Ya bak bu, bu iş olmaz. Ama Beşiktaş hala oyunun içinde. Bunlar düşecekler zaten altmıştan sonra. Hep öyle oldu geç, e, daha önce de. Biz de daha oyunun içindeyiz bence. Özgüvenle oynuyoruz. Endur'u çok beğendim. Gedson'un biraz daha oyun içine girmesi lazım. Gedson pek giremedi oyuna. Ne diyorsun Berkcan?
Çok yani onun işleri direkt halloluyor. Galatasaray onun Gedson'un işlerini yapıyor gibi bir hal var şu an. Gedson'un farklı bir işler yapması gereken. Yani üçüncü bölgede etkinlik gibi. Yani golde son vuruş dışında önceki hamleleri yapması gerekiyor. Anlatabildim mi? Yani o pası vermesi gerekiyor gibi gibi gibi. Ee, yani onun dışında şu an yedeklere bakıyorum kim girebilir diye.
Hocanın ben direkt kırk beşte Semih'in çıkartacağını düşünmüyorum.
Bence çıkartmaz.
Hani Muçi'yi sokup falan. Ya da Jamuari'yi düşünmüyorum. Ama abi Salih Uçan bu takıma lazım ya. Bilmiyorum.
Bir de abi Semih topu alıyor ya. Evet kaybediyor ama kaybetmeyip merkeze döndüğünde tek hızlı çıkabiliyoruz oradan. Oradan çok hızlı çıkabiliyoruz.
Ama çok nadir. Bak çok nadir. Semih'i savunan biri olarak söylüyorum.
Çok nadir oluyor.
Semih yani derbiyi falan bir kenara bırakıyorum.
Çok nadir oluyor.
Maç olarak ya da hazırlık maçı olarak bakacak olursak böyle çok kötü bir maç çıkardı. Onu da söyleyeyim. Bu arada bu kadar savunma arkası uzun top yapacaksa tam Ender'in uzun top becerisi var ama Musrati'yi kullanması gerekirdi. Orada maç sonu değerli detay değerlendiririz diye girmiyorum şu an.
Evet. Bence bir biri bulursak Musrati Joao Mario'nun yerine oyuna girer.
Olabilir. Bu arada şunu söyleyelim. Hani kim girecek, kim girecek dışında, kim çıkacak dışında. Ee, yani ş-, tam şey diyemiyorum. Hani Galatasaray galibiyeti hak etmiyor, Beşiktaş çok hak ediyor diyemiyorum. Ama bu şu an beraberlik oyunu oynanıyor şu an maçta. sıfır sıfır oyunu oynanıyor şu an.
Tabii tabii.
Bak net bir şekilde söylüyorum. Tek fark duran top.
Tabii oyunu kaybetmedik zaten. Oyunun içindeyiz. Onlardan daha fazla alanda bulduk ama duran top ya şaka gibi. Duran toptan ya anlattık yedik. İnanılmaz. Paulista olsa değişir.
Galatasaray'da memnun değil bu arada.
Bir de onu sorayım.
Değişmezdi.
Paulista olsa değişir mi?
Değişmezdi. Yapılan, yapılan hatalar Paulista'dan bağımsız.
Evet.
Yoksa stoperler nazar değmesin iyiydi.
Ya duran top, duran topu daha iyi savunmak lazım ya.
Özellikle Emirhan, Emirhan böyleyse bu yaşta hani ben dediğimin çok ötesine geçerim. Yani Rafa Silva kadar sevinsin falan diyorum ya Beşiktaşlılar.
Çok iyi oynuyor. Çok iyi oynuyor.
Daha fazla sevinsin.
O spikerin gaza geldiği pozisyona direkt müdahalesi var ya Emirhan Topçu'nun.
Söyleyeyim.
Emirhan Topçu çok iyi, Uduokhai çok iyi. İkinci yarı inşallah biri biri buluruz. İnşallah döneriz buradan. E, oyunun içindeyiz arkadaşlar. Çok umutsuz olmaya gerek yok. Bekleyip göreceğiz. E, maç başlıyormuş. Kapatıyoruz. Görüşmek üzere.